Merhaba arkadaşlar, bugün sizin yaptığınız görevleri yapıyorum. E, birisi demiş ki yorumlara e, beni saydığın e, bir video yap demişsin. Şimdi sayıyorum: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, otuz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz üç, yüz dört, dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz on, yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yirmi dokuz, yüz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altı, yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz altmış altı, yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen altı, seksen yedi, sekiz, yüz doksan dokuz, yüz, yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, iki yüz, iki yüz bir, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, iki yüz on, iki yüz on bir, iki yüz on iki, iki yüz on üç, iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on altı, iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yirmi dokuz, sekiz, yüz otuz, yüz, iki yüz, iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dört, kırk beş, kırk, kırk altı, yüz yedi, iki yüz kırk sekiz, iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli, iki yüz elli bir, iki yüz elli iki, iki yüz elli üç, iki yüz elli dört, iki yüz elli beş, iki yüz elli altı, iki yüz elli yedi, iki yüz elli sekiz, iki yüz elli dokuz, iki yüz altmış, iki yüz altmış bir, iki yüz altmış iki, iki yüz altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş iki, iki yüz altmış üç, iki yüz yetmiş dört, iki yüz yetmiş beş, beş, iki yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş yedi, iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş doksan, iki yüz doksan bir, iki yüz, iki yüz doksan üç, iki yüz doksan dört, doksan beş, iki yüz doksan altı, iki yüz altı, iki yüz doksan yedi, iki yüz doksan dokuz, sekiz, iki yüz, iki yüz doksan dokuz, üç bin. Arkadaşlar üç bine kadar yaptım. Diğer videoda altı yüze kadar.